Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz harika geçmiştir. Güzelce şöyle dinlenmişsiniz ve artık yeni haftaya kendinizi hazırlamışsınızdır. Peki gelin bu videoda önümüzdeki haftayı konuşacağız. Biliyorsunuz bu günlük videolarda gün bazlı ilerliyoruz. Aslında bu videonun konusu pazartesi günü ama her yeni haftaya başlarken hafta geneliyle ilgili de şöyle özet bilgiler size veriyorum ki siz de ona göre haftanızı planlayın diye. Ve işte her zaman olduğu gibi bu videoda e, önce hafta geneline şöyle bir bakacağız. Nasıl bir hafta, hangi günler daha zorlayıcı, hangi günler daha çok fırsat e, verecekmiş gibi duruyor. Onlara bir bakalım. Sonra da pazartesiye biraz daha detaylı bakalım. E, e hadi gelin o zaman konumuza hemen geçelim. E, şunu söylemem lazım. Çok olaylı hafta bizi bekliyor. Mesela geçtiğimiz hafta da kolay bir hafta değildi, hatırlarsınız. E, ama bu önümüzdeki hafta gökyüzünde her gün ayrı ayrı olay var. E, gerçekten öyle bir hafta ki e, çok enteresan. E, kolay olmayacak bu hafta. E, öyle bir hafta bizi bekliyor ama ne kadar zorlayıcı etkiler olsa da aynı zamanda çok büyük fırsatlar da içeriyor. Hani gökyüzü e, iki taraflı çalışıyor aslında ve de iki taraftan da böyle yoğun, e, dolu dolu etkiler veriyor. Ben size hatta şöyle e, anlatayım. Genellikle günlük videolarda özellikle ay bazlı ayın işte açılarını vesaire anlatıyorum. Ayın oradaki açının etkisi genelde bir günüyle sınırlı olur. Bir sonraki gün başka bir enerji devam ediyor oluyor. Ara ara ama ayın dışında diğer gezegenlerin açı yaptığı o geometri aslında işte orada majör bir etki yaratıyor ve ben o zaman size diyorum ki bakın bu açı bu iki gezegen arasında bugün netleşiyor. Bu bugün pik etki yapacak ama artı eksi işte birkaç gün buraya eklememiz gerekiyor aslında. Çünkü çok daha kapsamlı bir enerji yayıyor. Daha majör etkilerden bahsediyoruz burada. Ve genellikle hafta içerisinde bir iki bilemediniz üç tane böyle majör etki olur. Şimdi bu haftaya baktığımızda bakın Allah'ın her gününde majör etkiler var gökyüzünde ki bazı günlerde bir etki değil birkaç etki, majör etkiden bahsediyorum bakın ayın açılarından bahsetmiyorum bile. O yüzden gerçekten çok dolu dolu bir hafta bizi bekliyor. Hadi hemen şöyle her gün e, neler var, majör olarak, önemli olarak neler var. E, Pazartesi günü zaten şimdi detaylı konuşacağız. Gökyüzünde muhteşem su üçgeni var. Özellikle pazartesi gününün ilk yarısı çok çok kıymetli. Güneş, Jüpiter, Satürn arasında sabah saatlerde netleşecek olan bu su üçgeni inanılmaz fırsatlar bize dağıtıyor olacak. O yüzden güne erken başlamak önemli olacak. Akşama doğru mesela e, ikinci majör etki daha var. Akşama doğru netleşiyor bu açı ama dediğim gibi bakın birkaç gün artı eksi olarak düşünmemiz lazım.
E, retro olan Merkür Plüton'la çok güzel açıda. O yüzden orada da çok güçlü, destekleyici etkiler söz konusu. Salı gününe baktığımızda Venüs'ün ay düğümleriyle çok güzel bir açısı var. Yine burada çok olumlu etkilerden bahsedebiliriz. Özellikle ikili ilişkiler, parasal konular alanında Salı günü gerçekten güzel fırsatlar dağıtabilir bize. Çarşambaya geldiğimizde burada bu sefer Merkür'ün Uranüs'le karşıtlığı ve aynı zamanda Neptün'le üçgeni var. İkili çalışıyor gökyüzü çarşamba günü. Bir taraftan müthiş yaratıcılık enerjisi çalışıyor. Diğer taraftan da iletişimle alakalı anlık gelişmeler, beklenmedik gelişmeler, olaylar, şok edici gelişmeler, sarsıcı gelişmeler diyebiliriz. Zorlayıcı bir etki de devrede olacak Merkür'le alakalı. Dediğim gibi bir taraftan Merkür müthiş destek alıyor Neptün'den, diğer taraftan Uranüs'ten e, müthiş böyle zorlama e, altında da kalıyor. E, Perşembeye baktığımızda zaten bu haftanın e, belki de en önemli olayı, çünkü Akrep yeni ayı var. yirmi sekiz derece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni ay çok ilginç bir yeni ay hakikaten. Yeni ay ile alakalı inşallah planladığım gibi olursa eğer, umarım size önceden bir video hazırlayıp paylaşacağım ayrıca YouTube kanalımda. Onunla alakalı ayrıca haber vereceğim dostlar. Ve Cuma'ya baktığımız zaman Cuma belki de bu ayın, pardon bu haftanın en sert günü, belki de Cuma günü diyebiliriz. Güneşin Uranüs'le karşıtlığı söz konusu olacak. Aynı zamanda Güneş'in Neptün'le üçgeni de devrede olacak. Burada müthiş yaratıcılık, yine din, inançla alakalı konular, akışta kalmakla alakalı spiritüel konular anlamında meditasyonlar için, yaratımlar için aslında ya çok çok güçlü bir enerji çalışacak bir taraftan pozitif e, anlamında, ama diğer taraftan Uranüs karşıtlığıyla birlikte öngörülemediği e, olaylar, beklenmedik gelişmeler, şok edici, sarsıcı, e, gerçekten çok e, zorlayabilir e, hepimizi. Cuma günü epey sert görünüyor bu anlamda dostlar. E, hafta sonuna geldiğimizde artık dinlenelim diyeceğiz. Çünkü çok yorulacağız gibi görünüyor bu hafta içi, ama hafta sonu da bizi böyle bir boş bırakmıyor. Güneş burç değiştiriyor, Yay burcuna geçiyor. Ve cumartesi günü burada Merkür'ün Jüpiter'le ve Satürn'le güzel bir su üçgeni var. Burada güzel bir etki olabilir cumartesi günü. Özellikle Merküryen işlerde. Yani e, görüşmeler, konuşmalar, yazışmalar, e, sözleşmeler, imzalar, mesela eğitim konuları, seyahatla ilgili konular, ticaretle ilgili konular gibi gibi Buralarda güzel etkiler olabilir dostlar. Aynı zamanda Güneş'in Plüton'la da, şimdi Yay burcuna geçer geçmez Plüton'la güzel destekleyici açı kuruyor. Yine burada çok güzel, çok güçlü destekler alabiliriz. Ancak aynı zamanda Mars'ın ay düğümleriyle tek karesi var. Hani bir taraftan gökyüzünde öyle güzel açılar var ki insan şey söylemek ister. Hani böyle bakın çok güzel etkiler var, kaçırmayın, harekete geçin. Ne, ne yapacaksanız sizin bireysel hayatınızda böyle beklettiğiniz bir konu varsa ve artık harekete geçmek istiyorsanız, bunun için uygun gökyüzü arıyorsanız eğer, şu anda gökyüzü çok güzel etkiler veriyor. Harekete geçin diyesim var ama diyemiyorum dostlar. Mars çünkü ay düğümleriyle tek kare açıda. Dolayısıyla burada harekete geçmeden önce çok dikkatli olmamız gerekiyor. Harekete geçeceksek de çok kontrollü ilerlememiz gerekiyor. Dürtüsel asla davranmamız gerekiyor. Ee, çeşitli kazalar ve tuzaklar işin içinde olabilir çünkü. Evet, işte böyle bir hafta. Şimdi bu haftanın normalde şey diyorum ya size, bu haftanın en iyi günü, bu haftanın en zorlayıcı günü vesaire. Şimdi bu haftanın en iyi günü şöyle bir baktığımda ya herhalde şunu söyleyebilirim. Şimdi pazartesi günün ilk yarısı gerçekten çok güzel görünüyor. Burası evet, haftanın bence en iyi zamanı bu. Salı günü de fena değil. Ee, Ay balzamik fazla, tamam, onu bir kenara bırakırsak Venüs'ün özellikle Venüsyen konularda, ikili ilişkiler konusunda, parasal konularda salı günü de güzel bir gün. Ama e, gelin görün ki çarşambadan itibaren haftanın geri kalanında işte demin de bahsettiğim gibi hem iyi etkiler var, destekler var. O oradaki destekler de büyük destekler aslında. Hani öyle az buz bir şey değil. E, büyük majör etkilerden bahsettiğim için güzel büyük desteklerden bahsedebiliriz. Ama aynı zamanda orada çok e, dikkat etmemiz gereken tuzaklar, e, zorluklar, zorlu enerji akışı da söz konusu ve oradaki zorluklar da yine aynı şekilde az buz bir zorluktan bahsetmiyoruz. Ciddi büyük e, sarsıcı e, etkisi, böyle gerçekten e, şok edici etkisine sahip olan zor, zorluklardan bahsediyoruz. E, bunu böyle söyleyebilirim. Bu haftanın en en zor günü ama ne zaman diye sorarsanız bence Cuma günü. Ben tekrar bunu söyleyeyim. En zor günü Cuma günü, en iyi günü de pazartesi ama pazartesinin ilk yarısı özellikle. Bir de salı günü de diyebiliriz dostlar. Şimdi haftanın genelini konuştuktan sonra hadi gelin pazartesiye biraz daha e, ayrıntılı bir bakalım ama her zaman olduğu gibi önce bir numerolojiye göz atalım. on yedi Kasım'ı konuşuyoruz. on yedi on bir iki bin yirmi beş tarihi karşımıza bir sayısını çıkartıyor ki bir demek yeni bir şeye başlıyoruz. Bir yeni başlangıç durumu var. Zaten bu hafta yeni ayımız var.
Ee, aslında şöyle, yeni ay tabii e, Perşembe günü meydana geliyor ama dolayısıyla tam anlamıyla yeni başlangıç yapmak için biraz yeni ayın geçmesini beklemekte fayda var. Hatta bana sorarsanız bu hafta değil de bir sonraki hafta yeni başlangıçlar için biraz daha böyle daha kontrollü başlangıç yapmak için daha iyi olabilir. Ancak yine de bu pazartesi günü özellikle günün ilk yarısında öyle güzel enerji var ki şimdi ondan bahsedeceğim. O yüzden o bir sayısındaki o yeni başlangıç enerjisini bence yine burada güzelce kullanabiliriz dostlarım. Peki ne varmış gökyüzünde bu pazartesi özellikle günün ilk yarısında? Hemen anlatmak istiyorum astrolojik kısmını. Güneş, Jüpiter ve Satürn arasında şahane bir etki yaratacak büyük bir su üçgeni oluşuyor ki, yani şöyle söyleyeyim size, yaratıcılık açısından, ilham açısından çeşitli destekler almakla alakalı burada etkiler olabilir. Bilincimizi genişletmek açısından, bolluk bereketi hayatımızda, hayatımıza daha böyle nasıl diyelim var etmek açısından çok güzel şeyler var, etkiler var gökyüzünde. Şimdi Satürn orada bilgeliği anlatıyor bir taraftan. Jüpiter bolluk bereket sembolü zaten biliyorsunuz, genişletir aslında oradaki etki. Zaten su gruplarında olan bu üçgen gerçekten ilahi bir desteği de anlatıyor bir taraftan. Güneş tabii bizim bilincimizi, kimliğimizi, benliğimizi anlatırken bir taraftan yani ruhsal anlamda bilincimizi de hani genişletmek, geliştirmek için çok güzel fırsatlar olabilir. Ama aynı zamanda mesela iş, kariyer gibi konularıyla alakalı, başarıyla alakalıdır Güneş aslında. Dolayısıyla bu alanlarda da aslında çok güzel destekler var dostlar. Ben rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Bu pazartesi sabahı erken kalkan yol alır çok net bir şekilde. Çünkü bakın dostlar, bu önemli bir detay. Öğleden sonra ay boşluğa girecek. Ve ay boşlukta biliyorsunuz, ay boşluktayken işte o yeni iş başlangıçları vesaire yapıldığında çeşitli engellerle karşılaşılır genellikle. İşler çok böyle yürümez, sürüncemede kalır, çeşitli sıkıntılar meydana gelir o yeni başlattığımız işle alakalı. O nedenle ay boşlukta önemli işlerinizi başlatmamanızı ben tavsiye ederim açıkçası. Ay boşluktayken daha ziyade daha önce başlattığımız işleri böyle tamamlamak için, bir böyle bir temizlik yapmak için, bir şeyler düzenlemek için işlerinizi Bunun için kullanmanız çok daha verimli olacaktır. Ay boşluktaki saatleri size hemen vermek istiyorum. Bu sefer ay uzun süre boşlukta kalacağı için özellikle üzerinde durdum. on dört elli, bir kere bu saati not edebilirsiniz. Yapacaklarınızı on dört elliye kadar yapmanızı tavsiye ederim dostlar. O önemli olan işlerinizi. Çünkü on dört elliden itibaren ay boşluğa giriyor ve gece daha on iki, yani sıfır sıfır diyelim, sıfır sıfır kırk dörde kadar ay boşlukta kalmaya devam edecek dostlar. Dolayısıyla günün ilk yarısı, yani on dört elliye kadar muhteşem bir gökyüzü var. Dolayısıyla bu güzel etkileri yakalayabilmek adına güne erken başlamamız gerekiyor dostlarım. Aynı zamanda bu pazartesi günü Merkür ve Plüton arasında güzel destekleyici açı var. Bu da iletişimle alakalı konularda yine bizi destekleyen bir enerji. Kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Daha doğru sözcükler bulabiliriz belki de. Ne kadar Merkür retro olsa da yine de Plüton'un desteği burada. Özellikle kağıt, evrak işleriyle alakalı bir gündeminiz varsa buralarda bazı destekler verebilir size. Gerekli insanlar, gerekli kontaklar hani kurma açısından belki de böyle bir destek bulabilirsiniz. Bunun dışında şunu söylemem lazım tabii. Şimdi ayın açılarına da bakmamız gerekiyor. Şunu net anladık. Bu pazartesi günü bu haftanın en iyi günü. Günün ilk yarısı on dört elliye kadar özellikle bu zaman dilimini çok iyi kullanmamız lazım ve gökyüzünün birçok anlamda, birçok alanda bize muhteşem desteği var. Ama ayın açılarına baktığımızda şöyle küçük detaylar işin içine de e, ilave oluyor. Sabah saatlerde Ay Şiron karşıtlığıyla birlikte sağlıkla alakalı konularda e, bazı zorlanmalar yaşanılabilir. Birincisi bu. Öğlene doğru ise Ayın Jüpiter'le olan karesiyle birlikte burada yine parasal konularla ilgili belki de fazla harcamak ya da bir, bir, bir şeyi abartmakla alakalı yine bir etki olabilir. Gereksiz harcamalar şeklinde ya da yanlış yatırımlar şeklinde, yanlış para alışverişi şeklinde hani böyle bir şey olabilir. Böyle bir etki yaratabilir dostlar. Çok uzun konuştum. Haftaya yeni başlarken anlatmam gereken birçok konu olduğu için genellikle hep bu pazartesi için çektiğim videolar birazcık daha uzun oluyor. O yüzden ben videomu artık burada tamamlayayım. Ama dilerim ki hepimiz için bu hafta çok güzel yeni başlangıçlar haftası olsun bizim için sevgili dostlar. Ve pazartesi gününüz, bu haftanın ilk iş günü sizin için güzel ve verimli geçsin. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu pazartesinin en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum, o zaman Sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Sevgili dostlar, biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. Her gün bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşıyorum genellikle bu his yüklemeleri ve zaten astrolojik göstergelere göre yapıyorum bu his yüklemeleri. Dolayısıyla bu pazartesiye özel hissi siz de almak isterseniz eğer işte o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın. Böylece bu pazartesiye özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.